Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ben de sana soruyorum. <laughs> Bu videomuzda madene ineceğiz.
Oy. Ama dur, ben daha hazırlanmadım ki.
Hazırlanmadın mı? Ben de hazırlanmadım tabi.
Evet.
Şimdi hemen evi küçük bir tanıtım yapalım. Şuradan bir çıkalım. Size evi göstereceğim. Şurası Hiran. Hira şey yapacakmış. Böyle inekleri mi tavukları mı ne koyacakmış. Ev şöyle birazcık yamudik yumudik oldu. <laughs> Renkleri var değil mi Arda? Neyse şimdi eve girdiğimizde şu Hira'nın sandığı, iki tane fırın ve bunları ben yaptım. Güzel oldu. Buraya bakarsak bu benim, bu Hira'nın, bu da Arda'nın yatağı.
Yanında ben bir de kendime kazma mı alacağım? Balta almam lazım. Balta.
Arda'nın boyu gördüğünüz üzere küçük değil mi lan?
Ha?
Kısasın değil mi?
Hı hı.
<laughs> Bu benim sandığım, bu da Arda'nın sandığı. Bakalım bir şey var mı? Hiçbir şey yok.
Hayır, o benim sandığım değil.
Senin sandığın ne?
Benim sandım.
Senin sandığın tabii. Neyse. Benim sandıkta şöyle şeyler var. Şimdi gereksiz eşyaları envanterime alıp atacağım. Şöyle hemen alalım. Bu videoda hızlıca madene gideceğiz Arda ile. Elmas bulmayı planlıyoruz değil mi Arda?
Hı hı. O yüzden elmas hangi şeyle alınıyor?
Demirle.
Benim demirim var. Dur, kazma yapabilir miyim ben?
Bende demir var. Kazma mı?
Ana, çubuğum yok sadece.
Gel gel ben vereyim, gel bende var.
Dur, bende de çubuk var aslında.
Tamam, varsa sorun yok. Bu da benim karakterim arkadaşlar. Birazcık <laughs> şeye benziyorum ama.
Hı.
Salağa benziyorum. Neyse boşver. Hemen şuraya atalım hemen.
Ben de o zaman demir kazma bile var. Hadi gidelim. Ama abi ben ilk önce gereksiz eşyaları açacağım.
Bekle bekle. Tamam at.
Oğlum oyun dondu.
Biz hızlıca arkadaşlar şuradan hızlıca şey yapalım. Kazma alalım. Oğlum benim balta da kırılmak üzere ya. Balta da alsam mı? Düşüneyim mi düşüneyim mi düşüneyim de. Yapalım ya, canavar falan saldırır.
Abi bana da şey balta yapar mısın ya? Benim baltam çok az kaldı, kırılacak mı?
Al kardeşim, yaptım.
Nerede? Nerede? Ben dışarıdaydım.
Attım attım. Al, çok güçlü bir şey.
Ha. Allah. Nerede lan?
Lan ben iki tane mi yapmışım yanlışlıkla? Ya yok yok, bu Arda'nınkiymiş.
Oğlum balta nerede?
Al al al. Lan bu benimkidir. Heh, al Arda, al al al. Çok güçlü çok güçlü, en güçlüsü.
Lan.
Sözüm olsun Arda, madende elmas bulursak.
Lan.
<laughs>
Ya. Abi ya. Güzel
Demir ver kardeş.
Senin demirin var mı ki?
Benim demirim acık bir şey var.
O zaman yok.
Demir falan da bulmalıyız. Şurada birkaç tane odun topluyorum arkadaşlar. Maden ihtiyacımız olabilir.
Şuraya gereksiz eşyalarımı atayım.
Arda yemek aldın mı yanına?
Hayır.
İşte yemek de alalım. İran sandığında yemekler vardı.
Oğlum.
Bakalım bir İran sandığa.
Bu ne oğlum? Neyse hızlıca bakalım.
Benim vallahi çok kemiğim var ha.
Oy, Hira'da şunlar var. Hira helal et vallahi alıyoruz. Lan Arda!
Lan öldün mü?
Ya of.
Lan ölmemişim.
Oğlum ev. <laughs> Oğlum ev gitti ya.
Boş ver lan gitsin. Geri yaparız.
Yani bol odunumuz arasında yaparız, evet.
Oha şu eşyalara bak. Abi baksana. Gel bir.
Onlar ilk kullanmadığın eşyalar mı?
Bak. Evet.
Oğlum niye oraya atıyorsun o zaman? Bak altını şöyle kır, tamam mı? Bekle. Şuraya çıkalım. Şöyle altını kır. Bu iyice aşağı gitsin.
Çıkamıyorum. Nereden çıkacağım ben?
Lan aşağı. Heh, tamam. Heh, öyle yaptıktan sonra da şuraya bir tane oda koy.
Benim yeni kılıcım var artık. Herkesi öldürebilirim.
Yok olacak zaten o şey. Oraya.
Ne?
Yok kılıcını demiyorum. Şey diyorum. Sen eşyalarını attın ya, onlar yok olacak zaten birazdan.
Hani? Aa yok olmuş zaten.
<laughs> Yok olmadı aslında.
Oğlum ben niye hep buraya giriyorum ya? Sinir oldu burada. Bu arada gitmişler. Beni bekle. Hayır, hayır. Gitmeyeceksin. Gitmeyeceksiniz. Ölün, ölün. Creeper!
<laughs> Var.
Creeper var. Creeper var. Creeper var.
Oğlum Creeper varsa kaç.
Geliyor, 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 geliyor.
Ben ne yapayım?
Geliyor, geliyor.
Oo, alalım şunları da. Ya. Ya hayır ya.
Ablamın yaptığı yer patladı dayı.
<laughs> Ya Hira ya. Of. Hira'nın yaptığı yer patladı.
Neyse oğlum hakkını helal etsin ablam.
Aynen.
Bana niye çok saçma eşyalar geliyor?
Creeper'ı helal etmeyecek bir tane.
Hayırdır ya? Hayırdır oğlum? Hayırdır abi? Hayırdır ya?
Arda bir dur, ne yapıyorsun ya?
Çok az eşyam vardı. Oğlum bu geldi.
Oğlum evi de patlatmış. Acık bir şey.
Maymun bekliyoruz. La oğlum yine Creeper.
Oğlum bir dakika. Zor modda oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereceğim bir dakika. O yüzden habire Creeper gelip duruyor. Bakın zor modda oynuyoruz.
Oğlum yandı mı? Lan burada havuç ne geziyor?
Bakın zor modda.
Abi. Abi zombinin elinde havuç var.
Hey.
<laughs> Bak aldım.
<laughs> Pişmiştir artık. Bu bakalım kaç tane. 6 tane daha olmuş. 12 tane. Yeter ya. Yeter yeter. Şunlar kalsın.
Lan kim saldırıyor? Oğlum.
Arda gel gel.
Abi bir tane canım kaldı. Bir tane canım.
Lan ne oluyor? Yeter.
Girme lan içine elinde.
Her yer patlıyor ya. Dur, çok yanlış yaptık burayı.
Zor bak. Lan girdi.
Bu ne arkadaşım ya?
Giremiyoruz ya.
Dur yanlış koy.
Evin içine giremezdi. Çatımızın üstüne çıktı.
Çıksın, bir şey olmaz. İçeri girmediği sürece. Neyse hadi gidelim Arda gel.
Abla, abi beni bekle. Beni bekle.
Şimdi güzel bir madenimiz vardı bizim arkadaşlar. Ben yapmıştım. Ben bulmuştum o madeni de. Bu değildi. Burada. Bakın arkadaşlar.
Abi artık
Şöyle görüyorsunuz ya. Buradan ya su kovasıyla atlayacaksınız ya da şu çapraza geçeceksiniz. Lan dur.
benim canım çok az.
Ya da şu çapraza geçin.
Abi yemek var mı? Canım çok.
Bulacağım, bekle. Ve arkadaşlar çapraz geçerek oradan geçersiniz öyle.
Ne oldu?
Ne?
Öyle.
Yine senin yaptığın çitler gitti.
Neden?
Creeper.
Creeper patladı.
<laughs> Arda da şey dedi.
Ya.
Ablam hakkını helal. Aa bu ne? Ablam hakkını helal etsin dedi. Arda hadi ya gidelim.
Helal olsun.
Çatı uçtu.
Ya oğlum vurmayın lan. Kim vuruyorsa adam ol.
Böyle olmayacak. Bir dakika bir dakika bir dakika Arda bir dakika.
Harbiden lan kim vuruyor? Oğlum beni niye ışınlıyorsun?
Hadi gel gidiyoruz. Bak yine ışınlarım yanıma. Atlıyorum mu aşağı atlamıyorum mu?
Ben atlamıştım zaten ya. Aa, göremiyorum, öldüm ben.
Burada meşaleye de çok ihtiyacımız var ya.
Benim meşalem var 11 tane.
Burada hep meşale koyduk. Aa! Ama en azından ölmedik. Şuradan gidelim.
Acaba yemekte balık mı yesek? Ben balık avlayacağım.
Tamam git balık avla. Ben madendeyim. Bu videoda madene gidecek. Aa yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Dur yanıyorum. Yanıyorum, su yok mu su?
Oğlum ben de boğulmadan öleceğim lan.
Aha şurada. Oğlum öldün ki ya. Ölürdüm arkadaşlar suya gitsem de.
Oha.
Su kovasını alacağım yanıma ya. Olmayacak böyle.
Bir de bazı eşyaları bırakalım artık. Ya Arda ne diyorsun? Bir şarkı söyleme ya.
Lan oha oha oha. Seni öldürmem lazım. Sen benim canım ciğerimsin lan.
Ne diyorsun arkadaş?
Oğlum ya, onun elinde şey vardı ya.
Lan çilek ne çilek? Çilek ne alaka?
Gel lan buraya, adam olacaksın. Seni bitirdim oğlum ya. Neyse en azından zombi öldürdüm.
Ya <laughs> elimin ayarını ya. Neyse.
Sen niye çok saçmalıyorsun? Şuradan şöyle gidersen şuradan. Neden ya?
Kime diyor?
Sana.
Bana mı diyor?
Evet.
Nerede saçmalamışım ben?
Şuradan atlıyorsun Allah için. Şuraya gideceğim. Oradan atlayacağım. Oraya gideceğim. Buradan çıkacağım gideceğim ya. Bu kadar. Yani su koymana gerek yok.
Tamam Arda anladım. Buraya köprüde yapmıştık.
Aa abi sen burada mıydın?
Evet.
Şurada demir, şurada altın var, görüyor musun?
Nerede?
Oğlum illa şöyle yapacağım ya. Bu arada onların hepsini ben koydum biliyor musun?
Neyleri?
Hadi oradaki blokları.
Oy.
Canım yerim.
Tamam bir dakika, şuradaki suyu atla yukarıda gel.
Ben atlıyorum. 1, 2, 3. Hop. Şöyle hemen şunları da koyayım.
Ya buralarda bir artık elmas. Aa bir dakika ne oluyor? Oy güzel bir yere geldik ha. Arda çok güzel bir madene geldim. Hem de hiç keşfedilmemiş. İlk bir şöyle bakalım.
Ben alıyorum vallahi altınları.
Burada hiçbir şey yokmuş ya. Tünelin ucu çok saçma bir yere çıkıyor. Hiç de bir yer yok ha. Neyse diğer taraftan gidelim hadi.
İki tane altınım oldu.
Meşalem bitti. Şuradaki...
Meşalem mi? Benim meşalem var. 7 tane.
O iş çok fazla.
Tabii oğlum, ben her zaman cebimde taşırım.
Tamam şuradan başlayalım.
Abi bak 2 tane altınım oldu. Abi bak 2 tane altınım var.
Ha? Çok güzel.
Sakın endirmene bakmayın. Öldüreceğim.
Şöyle gideyim, burada yokmuş.
Hira, Arda gel yanıma. Videonun kapanışını yapalım.
Ya oğlum ne çabuk.
Ay, çabuk değil, çabuk değil, evet.
Hani?
Video çekiyorduk bak.
Bakayım.
Neyse.
Aa.
Arkadaşlar bayağı uzun olacak video ki uzun olmuştur zaten, öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar abim uzun süredir video çekmiyordu. Benim tabletimde herhalde geri geri şarj oluyor. Şarjım 10'da 13. Ne 10 ya? Şarjım 13, 15'ti 10 oldu.
Neyse boşa. Evet arkadaşlar, burada artık ikinci bölümümüzü de çekeriz.
Ondan da 5'e düştüm.
Bayağı burada.
Arkadaşlar şarjım dolarsa buraya gelirsem de artık birlikte de video çekeriz.
Maden var. Ya Arda dur, gitme, gel buraya. Buraya gel.
Abim uzun süredir video çekmiyordu. Tabii kimse like atmıyor. Bunu ifşalamış gibi olmayalım.
Evet, izlenmiyordu videolar.
İzlenmiyor, like atılmıyor. Ya like atarsanız, yani like atarsanız ara sıra Brawl Stars, Minecraft, Nusbra videoları gelebilir.
Ama ara sıra Minecraft videoları gelebilir. Şimdi
Ama like atın ha. Olmazsa kötü olur.
neyse.
Abi yürü git ya.
Arda. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Hadi.
Bir dakika susun bir. Ne yapıyor? Videoyu bitirecektim.
Neyse. Ben de video çek abi, tamam mı? Tabii izleyicilerimiz de.
Bekle Arda. Tamam. Arkadaşlar burayı da sus gibi. Sus abi. Arkadaşlar burayı da ikinci bölümümüzde çekeriz artık. Hadi görüşürüz. Bay bay.